Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, videolu yemek tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sadece tuz ve patatesiniz varsa efsane bir köz tadında patates yiyeceksiniz bu tarifle. Gerçekten hem pratik hem aşırı lezzetli. Eğer köz tadında patatesi seviyorsanız bu tarifimi kaçırmayın diyorum. Öncelikle patateslerimi güzelce yıkıyorum. Kabuklarını soymayacağız çünkü. İyice yıkadığımıza emin olduktan sonra bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Biraz kalın kalın yapalım dilimleri. Gördüğünüz gibi çok ince değil, çok da kalın değil. Böyle bir parmak kalınlığında yeterli oluyor. Hepsini bu şekilde doğruyorum. Dediğim gibi sadece tuz ve patatese ihtiyacınız var. Eğer bunlar varsa gerçekten harika. Çayınızın yanına, kahvaltıya, et yemeklerinizin yanına hazırlayabileceğiniz gerçekten son derece lezzetli bir tarif. Evet, hepsini dediğim gibi dilimlere ayırdım. Şimdi burayı birazcık hızlıca geçebilirim. Yağlı kağıt serdiğim tepsime patateslerimi diziyorum. Burada kişi sayısına göre patatesleri çoğaltıp azaltabilirsiniz. Tek patatesten de yapabilirsiniz. Benim gibi iki patatesten de yapabilirsiniz. Kişi sayısına göre ayarlayın. Şimdi patateslerimi güzelce yağlı kağıt serili tepsimin üzerine dizdim. Üzerine sadece tuz ekliyorum. Hepsinin üzerine gelecek şekilde tuzlarımı serpeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tuzlarımı serpiyorum. Dediğim gibi sadece tuz ve patates. Onun dışında başka hiçbir şey yok ama yediğiniz zaman bildiğiniz közde yemiş gibi oluyor gerçekten. Önceden ısınmış 190 derece fırına verdim. Pişiyor. Çok güzel bir şekilde de kabarıyor üzeri. Efsane. Ben bir patates müptelası olarak bu tarifimi muhakkak deneyin diyorum. Siz de patatesi seviyorsanız ısrar ediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi kokusu, lezzeti şahane gerçekten. Hepiniz deneyin, denettirin diyorum. Deneyecek olanlara afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna, yorum yapmayı ve hala kanalıma, videolu yemek tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.